Evet sevgili dostlar. İyi akşamlar diliyorum. İyi geceler hatta. Altın Oran. Altın Oran hiç duydunuz mu? Altın Oran. Süt, manda sütü ve altın oran. Birazdan göstereceğim altın oran ne olduğunu. Şu anda altın gibi sarı ve manda sütü. Ben manda sütüyle içeceğim bu akşam. Gece saat şu anda 1 belki de. Biri de geçti herhalde. Aklıma takıldı. Altın oran aklıma takıldı. Dedim ki şu altın orandan bir içeyim. Normalde saat 8'den sonra bir şey yememeyi ve içmemeyi tercih ederim ama bugün uzun zamandır video çekmedim. Nereden baksan bir hafta olmuştur herhalde. Video çekmedim. Bir altın oranı çekeyim dedim ben. Altın oran. Altın oran ne demek biliyor musunuz? Altın. Hani çok özel bir oran demek yani. Elmas oranı olsa milimetrik oran olur. Altın oran. Yani oranı çok iyi ayarlanmış bir atraksiyon. Bir şifa kaynağı aslında Türkçesi tam bakarsak. Altın oran. Süt, manda sütü ve altın oran. Evet sevgili dostlar, iyi akşamlar diliyorum. Hatta iyi geceler diyorum. Altın oran bu. Hani altın oran ne demek biliyor musunuz arkadaşlar? O iyi, çok iyi ayarlanmış. İçin içeriği güzel çam, çam balı, karanfil, yenilebilir altın tozu, zencefil, zerdeçal, karabiber, tarçın, incir çekirdeği yağı. Kullanmadan önce iyice çalkalayın demiş. Bu ürün Mehmet Taşkavak üretiyor. Bunu yedikten sonra, içtikten sonra ateş basıyor. Yani vücut ısısı artıyor. Bu da vücut için iyi bir şey diye düşünüyorum. Bir saat, 2 saat böyle kendini enerjik hissediyorsun. Çok başarılı. Bundan 2-3 gün önce Instagram'dan Köyceğiz'den manda sütü buldum. Bu akşam bunu da manda sütüyle yaptım. Bu sabah, dün sipariş vermiştim. Bu sabah yarım kiloya yakın manda tereyağı ve süt geldi. 70 lira tuttu. Dedik abi sana 50 olsun dedi. Sağ ol kardeş dedim ben de. Şimdi altın oran ile Abi çok güzel kokuyor yalnız. Kokusu çok güzel. Tarçının kokusu böyle şey geliyor. Bu arada hakkınızı helal edin arkadaşlar. Dediğim üzere canım çekti. Altın oranı neredeyse bitirdim. Az kaldı. Sipariş numarasını yazacağım. Sipariş edebilirsiniz. Bunu size ne kadar anlatsam <coughs> anlamazsınız ama bir kere böyle benim gibi yeseniz, içseniz yani o lezzeti, o tadı, o karışım böyle acayip bir karışım. Çok başarılı gerçekten. Ben zaten karanfili çok severim. Bal, çam balını çok severim. Ondan sonra yenilebilir altın tuzu. Altın tuzu yiyorum yani, görüyorsunuz değil mi? Altın tuzu. Zencefil, zerdeçal, karabiber, tarçın, incir çekirdeği yağı. İncir çekirdeği yağı. Ondan sonra manda sütü. Evet arkadaşlar. Bunun siparişini nereye sipariş verebilirsiniz? Numarası olacak bu videonun altında. Sizler nasılsınız? Nasıl gidiyor? Hayat nasıl gidiyor? Gece saat şu anda 1-2. Saate bakmadım ama bayağı geç oldu. Şu güzelliğe bakın arkadaşlar ya. Havalar soğuk ya. Bugün böyle bir düşündüm. Şey yesim, içesim geldi. Salep içesim geldi. Salep deyince aklıma neresi geldi biliyor musun? Muğla'da Özlem Pastanesi geldi. Onların daha önce Kurşunlu Camii'nin köşesinde, karşı köşesinde Çınar Pastanesi vardı. Orada biz çocukken içerdik salebi. O lezzet hala Özlem Pastanesi'nde var. Özlem Pastanesi'ndeki salep de var. Ondan sonra manda sütü tünele gider, İstanbul İskelcesi'ne tünele giderken sol tarafta bir tane kahvaltıcı var. En son Kabus Kerim'le gitmiştik oraya. O lezzet, o kahvaltıyı size anlatamam. Manda sucuğuyla kahvaltı yapmıştık orada.
Manda sucuğu, işte manda sucuğu, manda kaymağı. Ondan sonra fiyat biraz pahalıydı ama gerçekten şey yapardı. Hakkı fazla bile eder yani. Gerçekten hiç unutamadığım bir kahvaltı. Çok güzel bir kahvaltı yani. Biz lezzet için arkadaşlar gitmediğimiz yer kalmadı. Zaten bir sürü de öyle videom var. Buradan Kars'a çorba içmeye gittim. Daha ilerisi var mı arkadaşlar? Manda sütü ve Altın Oran. Bu altın oranı çok duyacaksınız yakında. Yakında bu videomdan sonra altın oranı çok duyacaksınız arkadaşlar. Of, mis gibi ya. Gece gece çok iyi gidiyor. Yani bu altın oranı içtikten sonra hep içesin geliyor. Öyle bir lezzet yok yani. Bu lezzeti anlatılmaz. Gerçekten anlatılacak bir şey değil yani. Öyle bir lezzet var ki, öyle bir aroma var ki ona başka bir şey, alyan mı diyorlar, bir şey de bir lezzeti başka bir şey söylüyorlar. Sosyetik bir isim var. Ondan sonracığım onu bir kere içtin mi, altın oranla sütle içtiğin zaman böyle bir aklına geliyor, böyle içesin geliyor hemen yine böyle bir olsa da içsek diyorsun. Sıcacık süt. Ondan sonra arkadaşlar Altın Oran Mehmet Taşkabak. Şöyle diyeyim. Altın Oran. Şöyle. Bitirdim hemen, az kaldı. Yarın yine sipariş vereceğim. Ondan sonracığım bir kere bu tadı tattın mı? Hele bu günlerde, soğuk günlerde üşüyünce hemen bir kaşık yut. Bir kaşık yutarsa ne olur biliyor musunuz? Sımsıcak ısınırsın. Ben birazdan siviti çıkaracağım çünkü çok sıcak yapıyor. Yani böyle vücudu şey yapıyor, kaynatıyor yani. O kadar güzel ki tarçın, karabiber, ya daha ne olsun ki? Bütün şifalı bitkiler var orada. Zerdeçal özellikle çok severim. Zencefil yani o kadar güzel ki bu arada konuşuyorum ki şey de olsun. Şu köpeğe bakar mısınız arkadaşlar? Köpüklü de.
Bu videonun ismi ne olsun? Altın oranı altın, acaba başta nasıl yapsam ya? Altın oran. Altın oran. Bir de İstiklal Caddesi'nde saray var ya, saray. Onlarda da ben bir süt içiyorum. Sonra bal kaymak yiyorum oraya gittim her zaman. Ya 30 senedir falan bir lezzet değişmez mi ya? 30 senedir saray pastanesinde, saray muhallebicisinde şey yiyorum. Manda kaymağı, bal, ondan sonra bir de çay içiyorum yanında. Oranın ekmeği de çok güzel. Yani bu akşam 3 yere çalışmış olduk. 1. Altın Oran. 2. Tünele giderken sol taraftaki restoran. Kabus Kerim'de gitmiştik. İşte orası çok güzel. Altın Oran. Altın Oran. Ondan sonracığım Özlem Pastanesi bizim kuzen Mustafa Avcı. Az kaldı bak. Neyse arkadaşlar. Ben konuyu uzatmayayım. Her şey gönlünüzce olsun. İyi akşamlar diliyorum. İyi akşamlar diliyorum. Altın oranı mutlaka ama mutlaka sipariş edin. Sipariş ettikten sonra ben ne demek istediğimi gerçekten anlayacaksınız. Bu soğuk günlerde şifa kaynağı. Ha, diyecek bir şey yok. <coughs> Şifa kaynağı gerçekten çok başarılı. Bu lezzet sizi hayatınız boyunca unutamayacağı bir lezzet olacak. İçinde altın da var. Yenilebilir altın. Yalçın Avcı, Gurme YouTuber, Köyceğiz. Tüm sosyal paylaşım sitelerinde, özellikle Instagram'da Gurme YouTuber. İyi akşamlar diliyorum.